Merhabalar. Bu videomuzda bir dizideki en büyük sayıyı veren algoritmayı Java ile yazdık. Kodumuza geçelim. Public class en büyük adında bir metod oluşturduk. Bu metodun altında integer dizi adında bir değişken oluşturup bu diziye belli başlı sayılar atadık. Altında integer en büyük değişkeni oluşturup bu değişkene dizinin sıfırıncı indeksini yani birinci elemanını atadık. Altında for döngüsü oluşturduk. For döngüsünde integer i değişkeni 1'e atansın ve i değişkeni küçüktür dizinin length'inden yani uzunluğundan olduğu sürece i'yi 1 arttır. For döngüsünün içinde de bir sorgulama metodu kullandık. If dizinin i'ninci indeksi büyüktür en büyük değişkeninden olmak üzere en büyük değişkenine dizinin i'ninci indeksini ata. Hemen akabinde system.out.println deyip bu değişkeni en büyük sayı olarak kullanıcıya gösterdik. Deneyelim. 89 sayısını verdim. Bu kodda şunlar gerçekleşti. En büyük değişkenine dizinin ilk önce 0. indeksini yani 12 atadık. Hemen altında for integer i 1 olmak üzere 1 dizinin uzunluğundan küçük mü? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan küçük olduğu sürece i'yi 1 arttır dedik. Eğer dizinin i'ninci indeksi büyüktür en büyükten, büyük değişkenini, en büyük değişkenini dizinin o elemanına aktar.